Ülkücü. Yıllarca faşist damgası yediler. En karşı oldukları görüşle suçlandılar. Ama o suçlayanlar bilmezdi ki ülkücüler yeminlidir.
Ülkücü Türk gençliği olarak Ülkücü Türk gençliği olarak komünizme, komünizme, faşizme, faşizme, kapitalizme, kapitalizme, siyonizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz, son nefes, son nefes, son nefes, son nefes ve son damla kana kadardır.
Ülkücü. Vatan haini dediler. Teröristlikle suçladılar. Ama o suçlayanlar yemini bilmeyenlerdi.
Mücadelemiz, mücadelemiz, milliyetçi Türkiye, milliyetçi Türkiye, kurana kadardır.
Ülkücü. Bir elinde sigara, bir elinde tesbih, belinde silah var diye anlattılar. Ama kitaplarımızı nasıl yaktıklarını anlatmadılar. Ülkücü, gerici, modernliğe karşı dediler. Kafalarındaki modernliğin ülkede on beş yaşın üstünde bakire bırakmamak olduğunu söylemediler. Kafalarındaki modernliğin dini unutturmak olduğundan hiç bahsetmediler. Ve ülkücü, anaya, babaya ve ataya saygı duyduğu için gerici oldu. Ülkücü, dinine, bayrağına, milletine, vatanının her karış toprağına, adetine, geleneğine ve göreneğine sahip çıktığı için gerici oldu. Eğer ülkücü, milli değerlerini savunduğu için faşist, atasına saygı duyduğu için gerici, teröriste göz açtırmadığı için bölücü olacaksa, evet, ülkücü faşisttir. Evet, ülkücü gericidir. Evet, ülkücü bölücüdür. Ve soruyorum, kaçınız bizim, bizim açımızdan baktınız? Kaçınız at gözlüklerinizi bir kenara bırakıp kafanızı kaldırdınız? Her milletin milli değerleri vardır. Bilmeyeniniz için saymak isterim. Bayrağı, bizimkisi farklı. Üzerinde binlerce şehidimizin kanı vardır. Milli marşı, bizimkisi farklı. Destansı bir galibiyetin ardından bir gecede yazılmıştır. Milli sınırları, bizimkisi farklı. Her bir karışı şehit kanıyla sulanmıştır. Ve tarihi, bizimkisi farklı. Baktığınızda şerefli savaşlarımızdan ve onurlu galibiyetlerimizden başka bir şey göremezsiniz. Ve biz Bayrağımızı gönderden indirenlere terörist dediğimiz için mi suçluyuz? Ve biz milli marşımızı okutmayanlara vatan haini dediğimiz için mi suçluyuz? Ve biz milli sınırlarımıza göz dikenleri, bölmek isteyenlerle mücadele ettiğimiz için mi suçluyuz? Ve biz tarihimizi unutturmaya çalışanlara izin vermediğimiz için mi suçluyuz? Bir şahıs var bugünlerde, ülkücülerin şiirlerini okuyup timsah gözyaşları döken, teröristin mezarına gidip ağıt yakma derecesinde olan, onlara inat. Şimdi mübarek ülkücü şehitlerimizden Mustafa Pehlivanoğlu'nun anne ve babasına yazdığı son mektubu Olcay Pala'dan dinleyeceğiz.
Sevgili anneciğim ve babacığım, sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hataları ve suçlarımı affedin. Hakkınızı helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın ve onun Resulü'nün, Yüce Peygamberimizin yolundan ayrılmadım. Alın yazımız böyle yazılmış. Kader neyse onu çekeceğiz. Ben de kardeşim Haydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa Cenab-ı Allah'ın huzurunda çekmeye hazırım. Yok, bir yanlışlık sonucu ölmeme karar verenler, idam edenler Allah'tan bulsunlar. Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez. Milliyetçilik yaşar. Kellemi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inananlarındır. Bunun için hiç üzülmeyin. Cenazemin arkasından ağlamayın. Günahtır. Sizden ricam ağlamayın. Anne, sizlerle helalleşmek isterdim. Fakat olmadı. Hakkım varsa hepinize helal olsun. Siz de helal edin. Son olarak abime, yengeme, yeğenime, bacıma selam eder, haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder, Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olmasını dilerim. Oğlunuz Mustafa.